Zaman yolculuğu mu yoksa berbat bir şaka mı? Nikola Tesla 2025'in plastik kokulu dünyasına gözlerini açıyor. Kablosuz enerji hayal ederken kendini şarj kablosu ararken bulması tam bir trajedi. Hoş geldin dahi adam. Burası sandığından çok gürültülü. Kablolar, her yerde birbirine dolanmış yılanlar gibi duran o plastik yığınları. Modern insanlık özgürlüğü bu bakır tellere mahkum etmiş durumda. Nikola Tesla bu karmaşayı gördükçe eski dostu Edison'un kulaklarını çınlatıyor. Gerçekten mi 2025? Dünyayı kurtarmak için önce bir kullanıcı adı seçmesi gerekiyor. Real Nikola mı yoksa Alternating King mi? Karar vermek zor. Binlerce yıllık bilgisini bir Shorts videosuna sığdırmaya çalışmak tam bir deli işi. Abone olup bildirimleri açın. Kıyamet yaklaşıyor. İlk video yüklendi ama kimsenin umrunda değil. İnsanlar kedi videoları izlemekten evrenin sırlarına vakit ayıramıyorlar. Nikola Tesla, ekrandaki o sıfır izlenmeye bakıp insanlığın neden hala yerinde saydığını şimdi çok daha iyi anlıyor. Acınası durum. Dışarıdaki dünya daha da fena. Herkes başına eğmiş, küçük cam parçalarına tapıyor. "Bakın, gökyüzünde enerji var" diye bağırsa da kimse duymuyor. Nikola Tesla için en büyük hapishane kimsenin seni dinlemediği bir kalabalıktır. Çok yalnızsın Nikola. Temassız ödeme mi? <laughs> Keşke enerjiyi de böyle temassız hale getirmeyi akıl edebilseydiniz. Nikola Tesla cebindeki son parayla kahve bile alamayacağını fark edince modernizmin o soğuk yüzüyle tanışıyor. Deha olmak karın doyurmuyor, değil mi dahi dostum? Ve sonra o dev harfi görüyor. Bir zamanlar hayal ettiği her şeyi birileri satın almış ve üzerine kendi ismini kazımış. Elon'un dünyasında Nikola Tesla sadece bir marka. Ama asıl sahip geri döndü ve intikam yakında parlayacak. Bir showroom dolusu metal yığınına kendi adını vermişler. Nikola Tesla pille çalışan bu oyuncaklara bakıp içinden "acınası" diye geçiriyor. Enerjiyi kablolara hapsetmek bir kuşu kafese koymaktan farksızdır. <laughs> Gerçek Nikola Tesla kimmiş? Onlara gösterme vakti geldi.
Şehrin gürültüsünden kaçıp eski bir depoya sığınıyor. Burası onun yeni kalesi, yeni Wardenclyffe'i olacak. Paslı metaller ve tozlu raflar lüks ofislerden çok daha fazla ilham veriyor. Büyük işler her zaman karanlık köşelerde başlar. Hazır mısınız? Nikola Tesla dönüyor. Çöplerden bir devrim yaratmak tam ona göre bir iş. Nikola Tesla modern dünyanın atıklarını alıp geleceğin anahtarına dönüştürüyor. Dişliler dönüyor, bobinler sarılıyor ve hava yavaş yavaş iyonize oluyor. Bu sadece başlangıç. Tüm dünya yakında titremeye başlayacak. İzleyin ve görün. Sosyal medyada bir fırtına koparmak üzere. Elon'a attığı o efsanevi tweet, "Pillerin bittiğinde bana uğra." <laughs> Bir saniyede binlerce retweet, milyonlarca meraklı göz. Nikola Tesla artık görünmez değil. O artık dijital bir fenomen. Kaos başlasın, akım güçlensin. Kapısına dayanan kalabalığa bakıp gülümsüyor. Hepsi bir mucize bekliyor ama kimse bedelini ödemeye hazır değil. Nikola Tesla kumandayı eline alırken insanlığın kaderini parmaklarının ucunda hissediyor. Işıkları söndürmeye hazır mısınız? Yoksa her şeyi yeniden mi aydınlatmalıyız? Karar verin. İlk kıvılcım çaktı. Wardenclyffe ruhu 2025'te yeniden canlanıyor. Şehrin yarısı karanlığa gömülürken gökyüzü hiç olmadığı kadar parlak bir maviye boyanıyor. Bu bir arıza değil, bu bir uyanış. Bak Nikola Tesla, sonunda seni izliyorlar. Ve beklenen mesaj sonunda geliyor. Konuşmamız lazım. <laughs> Nikola Tesla ekrana bakıp sadece bir emoji gönderiyor. Şimşek. Büyük düello başlıyor beyler. Bir sonraki bölümde kimin pili bitecek göreceğiz. Hazır olun, sarsıntı yaklaşıyor. Mini final. Part 3 soon. Büyük buluşma gerçekleşiyor. İki dev, bir köprü ve tek bir enerji vizyonu. Nikola Tesla karşısındakine bakarken parayı değil, pikselleri değil, sadece evrenin titreşimlerini görüyor. Pazarlık yok, sadece gerçekler var. Dünya artık bu ağır yükü taşıyamıyor. Anlaşma sağlanamadı çünkü dahiler satın alınamaz. Nikola Tesla kollarını kaldırdığında tüm şehir kablolardan kurtulup saf bir ışık seline kapılıyor. Fatura yok, kablo yok, sınır yok. Bedava enerji herkesin hakkı, şirketlerin malı değil. <laughs> Bakın nasıl da parlıyorlar.
Ama kahraman olmak yorucudur. İnsanlar hala sadece fotoğraf çekmenin peşinde. Enerjiyi bedava yaptınız ama aklı hala parayla satamıyorsunuz. Nikola Tesla alkışların arasından sessizce sıyrılıp kendi yalnızlığına, o eski dostu sessizliğe geri dönüyor. Işık geldi ama huzur nerede? Sonunda sessizlik. Dünyayı bir kez daha kurtardı ve şimdi dinlenme vakti. Güverciniyle dertleşirken 21. yüzyılın ne kadar gürültülü ama ne kadar boş olduğunu konuşuyorlar. <laughs> Gelecek benim demiştik, diyor Nikola Tesla. Ve gelecek sonunda gerçekten geldi. Vizyon tamamlandı. Dünya artık temiz, parlak ve birbirine bağlı. Nikola Tesla bir toz zerresi kadar küçük olsa da bıraktığı iz bir galaksi kadar büyük. O zamanın ötesindeki adam artık zamanın ta kendisi oldu. Onu asla unutmayacaklar. Ve bir veda vakti daha. Nikola Tesla arkasında kablosuz bir cennet bırakıp ışığa karışıyor. Onu ararsanız gökyüzündeki şimşeklere, havadaki titreşimlere bakın. O her yerde ama artık hiçbir yere ait değil. Elveda dahi adam. Seni özleyeceğiz.